Ocakları ben şöyle göstereyim, biraz şu tarafa geçeyim.
Bunlar orijinal mi yoksa birebir mi?
Yok, bu, hayır, burada hiçbir şey orijinal değil. Hepsini ben yaptırıyorum. E, bunlar Anadolu'nun ilk desen...
Orijinal desene.
Ha yok yok.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Bunlar Anadolu'nun ilk desenleri ve ilk formları. Mesela süzgeç o zaman yapmışlar yani.
Ha, ama çok akıllıca işte, buyur.
Evet. Ya, evet.
Süzgeç tabii, ne ki, buyur. Süzgeç.
Evet evet aynen öyle.
Ama bir şey söyleyeceğim. Çıkanların birebir benzerleri mi bu, ne bu?
Tabii tabii fotoğraflarını çekip götürüyorum, yaptırıyorum ben.
Eyvallah, anladım.
Ama sana şunu söyleyeyim. E, Kültepe kazısı için şunu söyleyebilirim. Kültepe'de yapılan kapkacağı günümüz şartlarında yaptırmak mümkün değil.
Hı.
Mümkün değil yani, olmadı. Bunlar en yakınlar. Çünkü o kadar fazla desen, o kadar fazla e, yani hareket mesela. Ya burada bu, bu da sunum kaplarından bir tanesi.
Bu nedir bu? Şarap mı içiyorlar, ne yapıyorlar?
Ya yemek de koyuyorlar, tören kapları. Bunlar var mesela. Bunlar da mesela normalde boğa başlı olması gerekiyordu. Bu kadar yap- benzetebildik yani.
Ama şey yani nor- normalde bunu böyle boğa başlı yapmışlar onlar.
Tabii ya onlar canım burada boğazın, boğanın ağzından da bir tane delik açmışlar. Böyle de dökebiliyorsun.
Of.
Onlardaki kapkacağın benzeri yok. Hatta bir airfryer meselesi vardı. Hani bu airfryer herkes pişiriyor ya.
Aa.
Bir görebilir miyiz fotoğrafını?
Evet. Yani tarihte ilk, evet.
Airfryer. Abi şöyle diyeceğim.
Bu arada bütün markalar çıkardı. Biz şu anda marka söylemedik değil mi?
Marka söylemedik.
Bir tane böyle bir aletin çalışma düzen şey sisteminden bahsediyoruz.
Aynen işte. Şimdi buraya bakarsan iki, ikili üstelik ve altına ateş yaktığı zaman ikisini birden pişiriyorsun ve bunu Kültepeliler yapmış.
Ha. Şimdi bu bir ha.
Pilav, orası da kuru fasulye. <laughs>
İkisini böyle aynı anda buradan mı ateş?
Oraya ateş yanıyor aynen. İkisini birden pişiriyor tek ateşle. Yani şu anda öyle çalışıyor ya ikili.
Bunu geniş çalışın böyle kimse anlamaz ha.
Gör, görünmedi mi?
Tamam. Bak bu bir, hayır hayır gördüler de az önce çok geniş girdi.
Evet, aynen.
Bak bu bir kap, bu da başka bir kap. Burada düşün ki ateş yanıyor ve ikisini aynı anda pişiriyor. Biz de zannediyoruz ki çok zeki nesiller falan, insanlık iler, nereye ile hiçbir şey ilerlediğim falan yok.
Şöyle Kültepe'ye elektriği versen beş bin sene önce aynı aletleri şu an kullanıyorduk. Şu an Kültepe'de kullandığımız ama bizim şu an kullanmadığımız hiçbir elektriksiz alet yok. Süzgeç o biraz daha yeni dönem. Onu örnek diye getirdim.
Bu ne Allah? Peki ne ki merak ettim.
Rende.
Ha, rende değil mi bu?
Evet ta, aynen ters tutuyorsun. Aynen.
Tamam.
Ta, ama Kültepeliler her şeyi yapmışlar. Kültepeliler bir kere yaşam pratiği maksimumda. Yani ticaretin ne derler yani kitabını yazmışlar. Bugün Kayserileri ticaret konusunda ne kadar iyi biliyoruz değil mi?
Çok.
Çok doğru. Çünkü dört bin beş yüz yıl önce yirmi yedi bin tablet var.
Hı.
yirmi yedi bin tablet de ticaretle alakalı. Kral diyor ki gidin diyor ticaret yapın ve vergi yok diyor. Bugün Singapur nasıl yapıyorsa, Dubai nasıl yapıyorsa Kays- Kültepe Kralı da diyor ki vergi istemiyorum. Gidin paranızı kazanın gelin. Diyor ki ya Pelin sen güzel bir kumaş yaptın. Sen diyor bunun üzerine mühürünü yap diyor. Sen, böylece Mısır Pelin'in kumaşlarını istiyorsa Pelin mühür yapıyor. İlk markalama artık resmileşiyor. Hmm. Ve ben sana diyorum ki Pelin sen bunu Mısır'a gönder. Ben devletim. Başına yolda bir şey gelirse sana paranı geri vereceğim diyor. Kaskoyu başlatıyor.
Of, ilk kasko.
dört bin beş yüz beş binden bahsediyoruz. Yani yirmi yedi bin tabletle Kayseri ekonomi tarihine Ya, hatta Kayseri Ticaret Odası'nın galiba bin sekiz yüz küsur şeyi, e, kuruluş tarihi. Hocam şöyle bir teklifte bulunmuştu Kayserililere. Dedi ki siz bunun milattan önce yazın.
Aha, süper fikir.
Çünkü e çünkü o tarihi yani sen ticaret şu an dünyadaki bütün ekonomi okulları Kayseri Kültepe'ye geliyor bu tabletlerin hmm. şeylerini okumak için. Yani hem kapkacak olarak hem yaşar. Ve şöyle söyleyeyim, doksan yıldır kazılıyor herhalde, yüzde ikisi açıldı Kültepe'nin. Yani yüzde ikisiyle bu veriler yani.
Yüzde ikisi mi? İnanılmaz bir şey.
Yani inanılmaz.
Bir de tabii yani söz konusu olan eğer bir ticaretse oraya gelenler gidenler kendi kültürlerini de getiriyor.
Tabii tabii.
Nasıl bir çeşitlilik her manada.
Tabii tabii. A, ve şey işte Fikri Hoca ile beraber çalışıyoruz. Aynı zamanda da bu sene işte İtalyanlarla beraber çalıştığım için e, Kültepe'nin her sene bir internasyonel, iki sene bir internasyonel mitingi oluyor. Yani bütün hmm. dünyadan altmış ülkeden e, onlarca bilim insanı gelip e, sunu yapıyorlar ve hoca e, benim bu bütün bu merakımla beraber gastronomi, İtalyanların da baskısıyla dedik illa bu sene gastronomi konuşalım şeyde Kültepe'de. Hmm. Bu sene e, tüm dünyadan gastronomi verilerini açacağız. Tabii ki en eski veriler bizde olduğu için güzel bir iş oldu bizim için de. E, bir, bir bakıma da bütün bu veriyi dünyaya da duyurmuş olacağız verilerimizi yaza kadar.
Bir de yani şey e, bu gastronomi yeme içme meselesi e, çok ortak payda ya. Hani herkesi ilgilendirecek, ilgisini çekecek. Bir de hava durumudur biliyorsun. Böyle herkes bir hava durumu seyreder.
Evet.
Bir de bu yemek hikayesini.
Ama neden biliyor musun? Bunu da geçenlerde galiba Süleyman Seyfi Hoca böyle bir açıklama dedi ki dünyanın keşfedildikten sonra yuvarlaklığı şeyin bir anlamı kalmadı dedi, keşiflerin ve seyahatin.
Ha. Hı hı.
Şimdi en önemli deneyim gastronomi oldu. Yani bir keşif yapabiliyorsun gastronomide ve sana yeni bir heyecan verebiliyor. Konuyu değiştirdi yani. O yüzden de herkes şu an merak ediyor. Kültepe'nin devamında biz artık fermantasyonda içkileri de görüyoruz. Yani işte bira başlıyor, şarap başlıyor, yapraklar, incirler, şeyler, üzümler, bunlara özel ritüel kapları. Sonra da Hititlere geliyoruz. Hititler zaten şöyle söyleyebilirim. Anadolu'nun en çok, en uzun yaşayan, etkisi en uzun süren imparatorluğu. Yemek konusunda inanılmaz katılar. yüz seksen kayıtlı ekmeği var. Şu an Türkiye'de yüz seksen tane ekmeğin yazıldığı bir ekmek kitabı yokken onlar yüz seksen tane hamur işini not almışlar.
Peki ne, nasıl bulabilmiş yüz seksen adet?
Üz- Neden biliyor musun?
Ha, neden?
Yazı var ve çok tanrıları var.
Evet.
Tanrılar için bir bayram yapıyorlar. Anhatsum otuz üç gün sürüyor.
Ha.
otuz üç gün boyunca tek yapmak istedikleri şey şu: ben güzel bir yemek yapayım ve Tanrıma götüreyim. Hatta şöyle, bal ve zeytinyağı ülkenin en pahalı iki malzemesi ve ülkede enflasyon yaratıyor. Diyor ki ya buna ben biraz bal dökeyim, biraz da zeytinyağı dökeyim, karıştırayım, çok pahalı bunlar. Gidiyor tanrı heykellerinin ağzına sürüyorlar bunları ki tanrılar onlara iyi şeyler söylesinler diye.
Ay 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 ay.
Sonra ben çok güzel bir etim var. Bu eti bal ve zeytinyağıyla pişirip Tanrı'ya götüreyim derken de yazıyor. Törenci yaz bu, yaz bu ve geriye yüz seksen, yüzlerce yemek çeşidi, yüz seksen kayıtlı hamur işi ve kurallar.
Hı.
Eğer, çok ilginç gelecek şimdi, Bir aşçısın, saçınla, sakalınla, kaşlarınla mutfağa girdin, ailenle öldürülüyorsun.
Tamam.
Bir aşçısın, en büyük ceza ailenle beraber keçilere sürülmek, yani öldürülmek.
Hep beraber öldürülüyorsun.
Bunların hepsi yazılı. Bir aşçısın, su atıyorlar mutfağına, toz kalktı. Ailenle öldürülüyorsun. Mutfağında köpek ya da farenin ayak izine rastlanırsa ailenle öldürülüyorsun. Çok net kuralları var. Çünkü büyük bir şey geçiriyorlar. Ne derler? E, hastalık hmm. ve o mutfaktan yayıldığını inandıkları için dönüp çok acayip mutfak kuralları koyuyorlar. Ve bir yandan deliler gibi ekmek çeşitleri, yemek çeşitleri, törenler, bayramlar, yemekler ve bizi de, ben her zaman o yemeği de dükkanlara sunuyorum. Bir parça ekmek ekmeğin üzerine, kendi yaptıkları ekmeğin üzerine e, dünden bayramdan kalan soğuk eti ve pişmiş soğan koyuyorlar. Ve diyorlar ki biz ekmeğin üstünde pişmiş soğan ve et yedik.
Hmm.
Dünyanın ilk sandviçini aslında işaret ediyor bir yandan da.
Aa.
Yani ekmeğin üstünde bir şey yemek, ekmeğin içinde bir şey yemek fikri de bizde var.
Buradan çıkıyor.
Daha da var. Eskiden de de vardır mutlaka ama burada artık kaydını görüyoruz. Zaten şöyle söyleyeceğim. Şimdi bütün bu konuştuğum bir nevi e, konuları, evet birçoğunu uluslararası makaleden dillendiriyorum ama şöyle demek de gerekiyor. Bunlar bugünkü veriler. Yarın yeni bir kazıda yeni bir şey bulunur ve bu eskiyebilir. O yüzden evet daha önce de ekmeğin sandviçi vardır, ekmek arası yenmiştir ama biz kaydına Hititlerde rastlıyoruz. Böyle yedim diyor.
Rastlıyoruz. Bak o kadar konuştuk. Dördüncü soruda zaten bu konuştuğumuz hususla ilgili olsun. Anadolu'nun en eski tarım ürünü hangisidir? Gündem ötesi etiketiyle yazmanızı rica ediyorum.